Herkese merhaba arkadaşlar, ben Joker. Beni tanıyanlar tanır önceki videomdan. Yüzü izlendi. Ünlü sayılırım. <clears throat> Neyse. Ee, inşallah iyisinizdir. Keyfiniz yerindedir. Ben çok iyiyim valla. Ee, arkadaşlar abone olup like atmayı unutmayın. Size bugün iki tane güzel gameplay çıkartmayı düşünüyorum. Ee, Livik'te. Arada çıkmıyor çünkü. Livik'te çıkartmayı deneyeceğim. Bakalım inşallah olursa çok güzel olur. Olmasa da dedim artık yapmaya çalışacağım bugün içinde. Abone olup like atmayı unutmayın. Hemen serisinden atlıyoruz. Gelmedi, açıldı. Bir an açılmayacak diye korktum biliyor musunuz? Neyse, fazla konuşmak istemiyorum. Oyuna odaklanın siz de. Tam gitsin o. Lan diğeri gitti, sen neye geliyorsun? Oynadıkları takım oyuna baksana. Diğeri kaçtı, diğeri geldi, gördünüz değil mi? Neyse, sevilir sevilir. Bir de kaçıp biri geliyor. Benim için iyi valla. Bir de bu videonun içinden güzel bir şey yaparsam böyle vuruş muruş. Onu da şeyde paylaşacağım, shorts'ta. Onu da izleyin. Bak ama vurdum o kadar mami. Mami vurdum o kadar. Krabs'la bir loot yapacağım. Sonra burada yolumuza devam. Burayı keseriz belki. Loot yaptığım yeri keseriz belki. Hemen şöyle serisinden bir lootumuzu yapalım. Adam vuralım bir. Ölürsem nedeni belli olacak. Peki şu an elim terledi biliyor musun? Nereden bileceksiniz? Sistem lan bu acaba? Benim etrafımda olmasın mı?
Tamam, çektik onu. Öldük ki. Bir şey diyeyim mi? Ben öldüm bak. Ben ölmeyeyim var ya. Bak ben kendimi tanıyorum oğlum. Ölmedim lan. Bir şey kendime küfür mü ettim arkadaşlar? Orayı keser. Arkadaş orayı kessin ya. Sessizlik. Gidin lan benden. Uzaklaşın. Ananı. Etrafa bakıyorum adam var mı yok mu diye de. Boş yani. Aynı beynimin içi gibi. Neyse. Kendime... Oğlum ben niye kendime laf atıyorum ya dakika başı? Bir de kendime ana bacı girmediğim kaldı ha. Rapor etmeden olmuyor, bekleyin. Alan bitti. Aa lan alan bitti.
Ben bu pozisyonda ölmeyeyim var ya. Dilediğinizi vereyim size. O derece pozisyonda bu. Neyse bir maçta ikinci olduk bu maç. Bu maç ikinci olduk. Hemen ben o zaman diğer maça arkadaşlar ikinci maça geldik. Ee, şöyle bir şey yapalım. Yorumlara herkes idol P U B G oyuncusunu yazsın. Herkesin yorumunu beğeneceğim. Benimki Doğukan Mani. Siz de kendi kendinizinkini, yani kendi en sevdiğiniz P U B G oyuncusunu yorumlara yazın. Kendinizinkini ama. Sizin sevdiğinizi anlayın yani. Ben mi anlatamıyorum? Anladınız siz onu. Herkesin yorumunu beğeneceğim. Benimki Doğukan Mani. Oğlum ben ne yapacağım ya? Nasıl bana? Benden size gelsin arkadaşlar ha. Bir an siz bana küfür ettiniz. Seziyorum bunu. Küfür edim ben galiba da. Bunlar iki kişiydi lan. Bunlar iki kişi değil miydi az önce? Ben mi öyle gördüm? Oğlum diğerine ne oldu? Diğeri kaçtı mı? Diğeri ne oldu? Kayıttan bakarım da. Orada bir kişi daha vardı, ben biliyorum.
Bak arkama atlamış. Oğlum. Neyse artık bunları paylaşacağım. Yapacak bir şey yok. Yani kaç saattir uğraşıyorum arkadaşlar bunları yapmak için. Bunlar da idare eder yani. İyidir bunlar da. Allah'a emanet, seviyorum sizi. Kendinize iyi bakın. Görüşmek dileğiyle. Abone olmayı unutmayın. Like de atın. Bay bay.